Görevler. Dur hele. İnşaat alanına git ne ya? Görevler. Dürbün. Şu dürbün görevini halledelim. Dürbün bul. Bir dakika, bu ne biçim görev? Sanırım envanterde dürbün istiyor. O bizde yoksa den halledemeyiz. Tarihi şey değil, varoşlar. Sargı ve ilaç. Tor toygara. Gazlı bez zaten vardı bizde. Şırıngayı nereden bulacağım? Bunu, bunu da es geçmemiz gerekecek, girebilir. Çakmak gazım sanırım varmış. Hadi harcanmamış beceri puanlarım falan. O beceri puanları falan filan. Satın alanı bildiğim şeyler. Dur hele. Ü. Harita. Yanlış yol, yanlış yol. Bir yandakinden girerek halledebilirim ben bu işi. Tamam, buralarda bir geçiş kapısı olması lazım. Ama neresi? Oğlum nereden? Ha, tamam. Dur dur dur. Saçmalama Ahmet. yüz elli metre sonra o herifle de tanışacağız. Hadi bakayım. Demek sen çakmak gazını kullanıyoruz diye artistlik yapıyorsun değil mi?
Avella bunlar. Bizim eve geldik bak. Ha, söyle. Nereden şimdi?
Avra has gas on the brain, but I guess you need it for his line of work. Takes all kinds to make a world. Even his kind, which is one of the worst kinds, if you ask me. He said I should give you these.
Neyse. Sizin satıcınız. Nerede o satıcı? Sen değilsin. Şu bir şeyler veren adam. Şunları al. Mediğimiz falan. Satış elemanı bu ev şeyde nerede ya? Haha. Tamam. Bu ne? Hasarı dört yüz, dayanıklılık elli altı, hafiflik yirmi dokuz, onarım üç. Bu tarz şey değil de patlayıcı oklar. Vay canına. Tabanca mermisi. Yok. Sata belki bir şeyler satarım. Dur hele sat. Hmm, bakalım. Kaçkın dokusunu iki bin dolar falan satacak bir şeyim yok. Şimdi bizim silah şeylerimiz, beceriler, şemalar. Dur bir gerçek tehlike, elektrikli sopa. Hayalet beyzbol sopasına evet. Elektrik verdik. Bir bakalım. Hayalet beyzbol sopası envanterde dur. Tabi buna şimdi bakamayacağız. Şemalar. Kaçkın zehri. Adaletin çekici. Hem yakar hem elektrik verir. Şuna bas. Dur ben niye sürekli çıkıyorum ya? Şemalar. Kılıç, elektrik yakan. Sipahi kılıcı. Tamam mı? Kanama ve elektrik verir. Dur bu, bu yok şu anlık. Ver coşkuyu. Savurma ve yakma. Kasatura mıdır? He, kasatura. Niye? Elektrik yakan, elektrik yakan. Tamam, tamam. Şimdi İlk yardım çantası yirmi mi? Vay canına. Geç şeye gittiydik, doğru. O köprüdeki şeyde bir sürü malzeme topladıydık, doğru. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız?
Hey, if Rais's people spot it, they're gonna come knocking on his door.
Şimdi görevler. A'nın adam inşaat alanında şey. Gece olmasını bekliyorum şey için. Şimdi bunun elektrikli ne kadar da manyak bir sopa oldu ya. Bir de diğer şeyleri deneyeyim. Şimdi biz zombi üzerinde deneme yapacağız. Bir yandan şöyle giderken. Daha iyi ne isteyebilirdim? E yanmadın. Yanmıyor lan bu. Hem elektrik hem yakma, dur. Anam anam. Bunun özel yeteneğini açmak için bir tuş falan mı var ya? Dur. Hem yaktım hem böyle deli ettim ya. Titreştiriyorum. Ne manyak bir silah oldu bu. Bu da hem yakma hem şey birinci seviye olarak var. Tamam. Bir bunu deneyelim. Titreşiyorlar bak. İt gibi titriyorlar. Şimdi. Ne yaptım öyle? Ne yaptım? Ben de bilmiyorum ne yaptım. A'nın adamları.
Everything's going. I don't have
Ana ölmedi.
Hem yakıyorum hem şey yapıyorum, çarpıyorum ya. Ölsene. Oğlum neyi bekliyorsun ölmek için? Uf. Ne oldu? Hadi. Geçerken yandan vuruşumu yapayım da. Bunlara geliştirmeler yapmaya devam edeceğim. Böyle ateşini ateşini, çarpılma şeyini olabildiğince iyi yapacağım tüm silahların. Geldik. Bunlar zombi mi? Rais. Rais'in adamları. Bunların şakası olmuyor şimdi. Bizim buna, ondan sonra buna, ondan sonra şuna ihtiyacımız var. Şimdik. Hayır. Ha. Lan bu niye böyle bir yay lan? Hay tüküreyim ya. He, hepsi bana ateş ediyor. Şu anda da vuran bilen yok. Ana bıçak da atıyorlar. Neyse ben sizi sizden başlayarak indireyim. Ee, bunda da yok mermi. Ne yapacağız? Old fashion mı gideceğiz? Hadi klasik yol. Oh, mermisini aldım.
Tamam. Şşş. O sonuncunun silahı nerede? Evet, gel gel. Hadi. Gel bakayım. Gel gel. Yanacaksın. Öleceksin mi artık? Bale yandı da ölmedi. Vay canına, gel bakayım. Sakat bıraktım. <gasps> Zombiler de geldi. He, onu ısır. Onu ısır. Yanlışlıkla zombiyi öldürdüm. Hayır, ölmedi. Isır onu.
Ne, ne için araştıracaktık lan? Onu bilmiyorum ki. Hırsızlardan çalmak. Gerizekalı. Kilitli kapı. Araştırmaya başlamak için en uygun yerlerden biri bence. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum yap şurayı. Dinamit mi? Hay tüküreyim, gene biri girdi oyunuma ya. Bu yabancı oyunun oyuncuların girmesini nasıl kapatacağım onu da bilmiyorum ki.